Evet, hoş geldiniz ikiniz de.
Allah.
Şimdi siz komşusunuz.
Evet.
50'li yılların sonlarını ve 60'lı yılları çok iyi hatırlıyorsunuz. Ben öncelikle size çocukluk yıllarınızı sormak istiyorum. Komşularınız kimlerdi? Mahallenizde kimler vardı? Başka arkadaşlarınız kimlerdi? Önce onlarla bir başlayalım isterseniz.
Hay hay.
Ali, sen başla Ali.
Ümran karşı komşuydu. Komşu kızımızdı. Üç farklı yerde oturdum ben.
Evet.
Bir Ümranların tam karşısında bitişiğinde.
Evet.
Bitişiğinde Ümran hatırlar, Yugoslav iki tane göçmen pirinç eken iki genç kızları olan evde oturduk biz.
Hatırlamaz olur muyum Ali? En büyük anılarım, en sevdiğim anı.
He, orada oturduk. Ondan sonra o evde babam öldü. Ondan sonra sizin karşınıza Pomak Ayşe ablanın evine geldik. Hemen diğer karşıda İbrahim Hakkı Akyol vardı. İbrahim Hakkı Akyol daha sonra yengesi Sağlık Bakanımız Türkan Akyol olacak. Orijinali Gönenliydiler. İbrahim'le onlar anılarımız bir Dubalan gençleri bir Kartal Spor kurmuştuk. Bir Kartal Spor kurduk da öyle bu forma falan alacak paramız yok tabii. Fanilalara İbrahim'in bir abisi hava subayıydı. Onun eski elbiselerinden söktüğümüz kartalları dikerek Kartal Spor forması yapmıştık. Fakat bir gün o sokak tam Ümranların o kapının önünde oynarken bizim top elektrik teline çarptı. Ve çatır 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 tel alev aldı, yanmaya başladı. Tabii biz bütün çocuklar hepimiz evlere gidip itfaiye geldi, evlerden seyrettik. Şimdi bizi nasıl yakalayacak, kim yakalayacak diye dışarı çıkamadık.
Kimler vardı takımda?
Feyyaz vardı. Feyyaz biraz o fırının üzerindeydi, daha uzaktaydı. Babası Tapu Kadastro müdürüydü.
Evet.
Feyyaz Aksas.
Başka?
Başka Ercü vardı herhalde, Ercüment. Cevdet vardı. Hem Uzun Sokak'ta hem Gül Sokak'ta oturduk.
Evet. Uzun sokakta nerede oturdunuz?
Yani bizim karşımızda işte.
Uzun Sokak'ta bir işte Ümranların karşısında oturduk. Bir de Sıdıkaların orada oturduk. Hamama yakın. Daha aşağılara bir...
Hatırlamıyorum Ali, orada oturduğumuzu hiç hatırlamıyorum. Sadece bizim...
O en son lisedeyken Ümran, o lisedeyken.
Öyle mi?
Evet, lisedeyken o Sıdıkalara yakındık.
Ha, evet, daha sonra çıktınız demek. Bak onu hiç hatırlamıyorum. Silinmiş benden ya.
Evet.
Siz tabii çok eskiden tanışıyorsunuz.
Evet.
Neredeyse bebeklikten değil mi?
Ay, çok yapıyoruz Ali
<chuckles>
Yok.
ile. Ali ile biz çok evcilik oynadık. Sokağa serip şeylerimizi. Bebeklerimizi.
Zeki'nin yangınını anlattın mı?
Anlatmadı, onu anlatalım.
Hadi anlatsana. <laughs> Zeki'nin yangınını anlat.
<laughs>
Evet.
Şimdi sık sık biz bir araya geliyoruz tabii.
Ders çalışıyoruz.
Akşamları da ders çalışıyoruz.
Ders çalışıyoruz ama Zeki çalıştırmıyor.
Aha, Zeki bizi çalıştırmıyor tabii. Neyse yine bir gün bir yaz günüydü herhalde, değil mi Ali? Yaz günü müydü?
Evet, akşamıydı.
Ha, Ali geldi.
Annemler bir komşuya gittiler.
Biz ders çalışıyoruz. Anneler bizi bıraktı evde. Kendileri komşuya gittiler.
Bıraktı, komşuya gittiler.
Ondan biz ders çalışırken kim başladı ya? Böyle bir hikayeler anlatmaya başladık. Hayal etti, hayal etti böyle korkulu şeyler. Sen mi anlattın, ben mi anlattım onları Ali?
Bunu hatırlamıyorum ama Zeki'de benim hikaye Zeki ile başlıyor.
Yani öyle bir havaya girdik ki biz, Zeki de dahil.
Evet.
Ondan sonra pencereyi açtık. Bizim cumbalar var diye demirden böyle.
Giyotin pencereden dışarı çıkıp cumbanın oraya, demir cumbanın önüne çıkıp
Pencereden dışarı üçümüz birden çık. <laughs> İmdat! Yangın mı var dedik.
yangın var, yangın var.
Ne? Yangın var, imdat dedik. Yangın var diyelim ki gelsinler, yoksa kimse gelmez diye karar verdik. <laughs> Sonra oradan Ayşe teyze vardı.
Rahmetli,
Allah rahmet eylesin. Onun oğlu sanıyorum.
Allah rahmetli ha.
İsmi Hasan amca.
Elinde bir kova su
Elleri
ama öteki kolunda, öteki elinde sopa. Bir elinde su getiriyor kovayla ama ötekinde de sopa var. Bunlar üçkağıt yapıyordur diye tahmin edip
mahalle geldi, annelerimiz çıktılar koşarak evlerden.
evet.
Ay çok eğlenceliydi. O benim en güzel anım, en güzel şeyim.
Sonuç fırça yemediniz mi?
Ay nerede bir dövmedikleri kaldı.
Bir iki sopa ya geldi ya gelmedi yani.
Hasan amcadan elini korktu.
Kıyamadılar dövmeye. Bir iki sopa denk geldiyse gelmiştir o kadar. Dövmeye kıyamadılar.
Evet.
Hangi oyunları oynuyordunuz?
Hangi oyunlar oynuyorduk Ali?
Vallahi
Valla evcilik oynuyorduk. Benim hatırladığım benim bebeklerime elbise dikiyordu Ali. Daha o zaman belli cerrah olacağı.
Öyle mi?
Yani çok güzel kıyafetler dikiyordu.
<chuckles>
Elbiselerimi o dikiyordu.
evet.
Evcilik oynuyorduk öyle şeyler gibi. Başka arkadaşlar da vardı tabii, sadece ikimiz değil. Sen anlat Ali.
Geçen sene o bizim liseliler toplandığında şu benim kitaplığın açılışında Pervin'le kim biri benim hanıma şikayet ettiler. Dediler ki bizim onun Ali'nin önünde oturuyorduk. İlkokulda ama bu ilkokul. İlkokulda devamlı bizim saçlarımızı çekiyor. Demek kızların saç merakı varmış bende.
<laughs>
Kızların saçlarıyla oynuyordu.
Hiçbir gün de şikayet etmedin ama öğretmene yani.
Ben onları hatırlamıyorum.
Hangi okula gidiyordunuz? Sakarya'ya mı?
Aynı İlkokul Sakarya'ya gidiyorduk.
İlkokul Sakarya, evet.
Ali
İlkokul Sakarya.
Aynı sınıfta mıydınız?
aynı sınıftaydık.
Ben Sakarya'ya gidişimizi anlatayım o zaman.
Evet, buyurun.
Anlatırım.
Valla o zamanın kışları daha mı soğuk oluyordu, daha çok mu kar yağıyordu Biga'ya bilmiyorum.
Daha soğuk. Kesinlikle daha soğuktu.
Biz çantalı Gül Sokağın tepesinden, İmran'la bizim evin arasından çantalarımızın üzerine oturuyorduk.
Çok ay.
Çantanın kulbunu da apışaramızdan yakalayıp Ercü ile tekmeyi vurduk mu Sakarya'nın kapısında buluyorduk kendimizi zaten.
<chuckles>
<laughs> Ben Müşteba Şanlı'nın dükkanında buluyorduk bazen.
Sakarya'nın kapısında buluyorduk.
Okuldaki anılarınızdan böyle hiç unutamadığınız var mı? Öğretmenlerden, okuldaki arkadaşlardan, bayramlardan, törenlerden.
Çok, çok. Yerli malı haftasını anlatayım. Osman Osman demişken eskiden yerli, gerçekten yerli ve milliyken kutluyorduk yerli malı haftalarını.
Evet.
İşte annelerimiz bizim çıkınlarımıza ne koyarsa götürüyorduk okula. İşte annem de mandalin, ceviz bir şeyler koymuş. O gün de öğretmen ilkokul 3'teyiz. Sınıfın düzenini değiştirmiş. Böyle kümeler yapmış. Sınıfların sıraları birleştirmiş. 2 veya 3 küme yapmış. Bizim Ospirik Osman mahalle arkadaşı Ospirik Osman da bana karşı kümede kalmış o. Bana nanik yapıyor. Yani nanik yapıyor. Lan kızdım ben de çantamı bir elime attım ceviz. Cevizi Ospirik Osman'ın kafasına bir çakarsın. Ospirik başladı ağlamaya. He, geldi öğretmen. Öğretmenimiz de şeydi. İbrahim hani öğretmenimiz rahmetli olmuştu da
Her sene başka öğretmen.
liselerden bu yedek öğretmen böyle bir şey geliyordu.
Evet.
Öyle bir kızcağız, genç bir kızcağızdı. Geldi bana ne yaptın dedi. Dedim ceviz attım. Neden attın? Bana nanik yaptı. Bir tokat attı bana. Eğitim hayatımda yediğim tek öğretmen sopası. Osman Osman'ın cevizinde.
<chuckles> Ospirikos.
Çok güzel günlerdi. Çok. Sakarya çok güzel günler. Süt yardımından kaçmaya çalışırdık. Süt ve Amerikan yardımı sütlerden kaçmaya çalışırdık.
Neden?
Çünkü kusardık o sütlerden.
Ay evet, bir de o bir tam bir felaketti o. Tam bir felaketti.
Süt tozunu karıştırıp sıcak suyla veriyorlardı.
Yani çok kötüydü. Hiçbirimiz içmek ama bize zorla içirdiler o sütleri. Öyle değil mi?
Evet.
Evet, sırayı bozdurmadan zorla içiyorlar.
Hı.
İbrahim Bey bir ara ekmek vermişler yine Amerikan unundan.
Hımm.
Gödek değil ama ekmek hatırlıyorum.
Bizim zamanımızda gödek demek ki daha sonra yapılıyordu.
Ha. Daha sonra belki Dumlupınar'da bir yapılıyordur.
Ha, olabilir.
Evet, evet, evet.
Vermediler hiç.
Sakarya'dan çok komik bir anı anlatayım o zaman.
Buyurun.
Efsane başkanı içeren, efsane başkan Şükrü Kemerli'ni de içeren bir şey.
Ay, Şükrü de bizim sınıf arkadaşımızdı.
Eskiden ilkokullarda ilkokul bitirme sınavı da vardı.
5. sınıfta ilkokul bitirme sınavında da giriyorduk.
Evet.
Bütün ilkokulun öğretmenleri hepsi bir salonda toplanıyordu. Hepsi orada. İşte orada sözlüğe giriyorduk. Şimdi öğretmenlerimiz de işte bizim öğretmenimiz yardım et Ümran. Öğretmenimiz 5. sınıfta
5. sınıfta şeydi, Necmiye Hanım'ın
abla Hayriye.
Hayriye Hanım.
Hayriye
Hayriye Hoca Hanım. Şimdi sınıfta Hayriye Hoca Hanım, Necmiye Hoca Hanım, beden eğitimcimiz Hürrem Hanım, Hürrem Hoca Hanım, beden eğitimci. Ondan sonra matematikçimiz Vahap Hoca, tarih dersine girdik. Şükrü'yle iki kişi, biri düşünürken biri anlatıyor. Şükrü'yle girdik rahmetliyle. Vahap Hoca ayağa kalktı. Bütün bayanlar tek sıra dizili kaldı. Vahap Hoca ayağa kalktı. Bunların arkasına geçti. Dedi ki çocuklar bak dedi, siz dedi sınıfın çalışkanlarısınız dedi. Soruyu ben sorayım dedi. Bir soru sorduracağım. Bilirseniz diğer öğretmenlerinize soru sordurmayacağım. Ama dedi okuma parçaları da oluyordu arada. Okuma parçası bile sorabilirim. Kabul mü dedi. Ben hayır dedim. Ben kabul etmiyorum dedim. Vahap Hoca'nın şimdi ne soracağı belli mi? Moloz moloz diye kafalarımıza vurup duruyor. Ondan sonra
Aa, Vahap Hoca, evet. Vahap Hoca çok
ben kabul etmedim. Şükrü kabul dedi. Şükrü kabul dedi. Şimdi Şükrü'ye bir okuma parçası sordu. İşte Kanuni Sultan Süleyman, annesi, annesi. Hürrem Sultan'ı anlatan bir okuma parçası. Şimdi Hürrem Sultan devesini bekliyor. Şükrü de şimdi şöyle tahtanın önünde kafasını kaşıyor. Tepiniyor, mepiniyor, bana bakıyor, yardım bekliyor ya. <laughs> Ondan sonra hatırlamıyor Hürrem Sultan'ı. Vahap Hoca geçti bayan öğretmenlerin arkasına. Hürrem Hoca'nın arkasında durdu. Parmakla şöyle bir Hürrem Hoca'nı gösteriyor. Arkada, Hürrem Hoca'nın arkasında parmakla Hürrem Hoca'nı gösteriyor. Şükrü böyle hatırlamış gibi birden. Evet, Hürrem Hoca'nın dedi. <laughs> Vallahi bu sefer, lan salak kopya bile alamadım dedi. <laughs> Güzel.
Sonra ortaokula gittiniz.
Çok.
Ortaokulu Biga'da okudunuz tabii ikiniz de.
Evet, ortaokulda.
İkimiz de Ama
Ortaokulda kimler vardı?
Vallahi ortaokul, lise muhteşemdi. Biga Lisesi muhteşemdi yani.
evet.
O zaman Fen Lisesi Türkiye'de bir tek Ankara'da vardı. Tek Fen Lisemiz vardı. Ama bizim Biga Lisesi Fen Lisesi'ne pabuç atıp bıraktı yani. Çok şey güzel şeyler.
Kimler vardı öğretmenler?
O fizik, kimya, matematikçimiz süperdi. Türkiye'nin zaten iki tanesi Türkiye birincisi oldu. O zaman Milli Eğitim Bakanlığı yarışma yapıyordu. Kimyacımız Selam Yemenici ile matematikçimiz Ay, matematikçimiz Ümran Yardım <laughs> matematikçimiz Türkiye birincisi olmuştu. Selami Hoca Malmö'ye yolladılar bir yıl.
Yok, şu anda yok matematikçi.
Ümran abla resme yetenekli olduğu için matematikçiyi hatırlamıyor.
<laughs> Matematikte hiç alakam yok.
Tamam, matematiği çaldı.
O kısmı silinmiş, yok bende matematik.
Evet. Çok özveriliydiler. Şimdi Avni Hoca aynı zamanda Biga Lisesi, rahmetli Biga Lisesi'nin kalecisi.
Evet.
Biz de Biga Lisesi Çınarlık'ta toprak sahada oynuyor tabii, oynuyor şeyler. Çınarlık'ta genelde bir seyircilerin orada bir kamyon olurdu. Biga Lisesi diye bir pankartımız vardı. Pankartı kamyona asardık. Kasasına dolardık. Orada işte Biga Lisesi'ne tezahürat yapardık. Maç bitince hoca gider hemen duşunu alır. Biga Lisesi çok oyalandınız lan atlayın hoca der rahmetli. Alır bizi hemen karşıya geçirir. Fizik problemi çözdürürdü. O 90 dakika maçın üstüne.
Allah.
Ya Biga Lisesi böyleydi.
Ya çok severdim Avni Bey'i. Bütün o sayısal derslerim iyi <laughs> olmamasına rağmen fizikten hep 9-10 alırdım. 9-10 alırdım. Öğretmeni sevmek o kadar önemli bir şey ki eğitim hayatında.
Kesinlikle. Kesinlikle biz Selami Hoca'dan sonra hepimiz sanki birer kimyagerdik yani.
Evet, evet. Bir de Selami Hoca.
Hepimiz kimyager olmuştuk yani.
Felsefecimiz vardı. O da çok iyi bir öğretmendi. Felsefecinin adını Ali hatırlıyor musun sen? Bayan öğretmen. Eren miydi ya?
Yani sosyoloji.
Ayla Kartal, eşi Tunca Kartal. Efendim?
Sosyoloji. Eren Hoca sosyoloji.
Felsefe hocası, sosyoloji hocası Eren Hoca'ydı.
Sosyoloji felsefeye giriyordu.
Çok iyi öğretmenlerdi bunlar.
Bir anlat.
Kevser Hoca'nın tebeşiri atması meşhurdu. Ay bir de ne yapıyor?
Ha, evet. Bir de
Yani kızları istemezdi bir defa.
etekler dizinin üstündeyse eyvah.
Kızları istemezdi.
Etekler dizinin üstündeyse kızların eyvah.
Allah. Bana da takmıştı. Biz ön sırada oturuyorduk. Böyle Bahar, ben, Şükran Gönülhan en ön sıradaydık.
Evet.
Ya bize kafayı takmıştı.
Sıdıka da arkanızda duruyor.
Evet. Kesinlikle konuşamazsın. Kesinlikle hiçbir şey yapamazsın. Hemen gelir kafana vurur.
Tabii tabii.
Bir şey yapar. Yetişemezse tebeşir atar. Öyleydi, Allah rahmet eylesin. Ama yani iyi hocaydı.
Çok. Büyük Şadırvan'ın resmini paylaşmış arkadaşlar Biga'da. Şey geldi aklıma. Toparlayıp bize o şadırvanın resmini yapmaya götürürdü. Değişik değişik yönlerine oturtup şadırvan resmi yaptırırdı.
Evet, evet. Evet. Evet.
Şimdi ben ilk şeye orta bire başladığımızda işte geldik Kevser Hoca'nın. Ben de kendimi iyi resim yapanlardan zannediyorum. Ya böyle yanında bilen böyle çok kötü Çubuk adam çizemeyenlere böyle iyi veriyor, pek iyi veriyor falan. Bana orta veriyor. Bir gün tak etti. Bir gün tak etti. Dedim hocam ben kötü mü çiziyorum dedim ya, bana orta veriyorsunuz. Yok dedi, sen çok güzel çiziyorsun da dedi. <laughs> Öyle bir
O evet, bazı harfleri vurguluyordu. Bak sen unutmamışsın.
çok güzel çiziyorsun da dedi. Ben dedi senin tamamladığından şüpheleniyorum dedi.
<laughs>
Neden dedim? Çünkü ben bahçede şey vardı. Bizim komşu anne dediğimiz yine kasap Salih amcanın kızı ve oğlu Halil'le Yurdagül abla. Hep onlarla tabii mahallede onlarla dolaşıyorum bahçede. Kevser Hoca da şey yapıyor. Onlarla dolaştığımı görüyormuş. Yurdagül abla da lisenin bütün duvarlarında resimleri var. Yani en iyi resim yapanı. Ha, burada başlıyor ama Yurdagül'e tamamlat doğru dedi. Yok dedim ben tamam. Dedim hep başında oturacağım dedi. Bir ders oturdu başına. Ondan sonra 10 vermeye, artık mezun olana kadar 10 vermeye başladı.
Artık
Peki sizin ortaokul ve lise döneminde eğlenceler de oluyordu değil mi okulda?
bir de yıl sonu şeylerimiz, balolarımız oluyordu.
Evet.
Ali hatırlar onu herhalde.
Evet, evet. Baloları hatırlıyorum.
Ne yaşanıyordu balolarda? Nasıl oluyordu? Bir canlı müzik filan?
Balolar tabii orkestramız vardı. Müzik orkestramız biliyorsunuz. O orkestra çalıyordu.
İlhami, Yalçın, Bülent.
Biz de çok şık giyinirdik. Hiç unutamıyorum. Ben en son lise mezuniyet balosunu hatırlıyorum. Bir de arada tiyatro çalışmalarımız oluyordu. Bazı arkadaşlar, yani ben katılmadım hiç ona da. Koromuz vardı, müzik koromuz vardı.
Bizim Biga Lisesi orkestramız işte İlhami, Yalçın, Serhat, Bülent. Gittik yarı finale kaldı. Yarı finale kaldı.
Evet.
Diğer şeyde lisede Bursa Kız Lisesi ve yarışma Bursa'da. Ahmet Vefik Paşa Tiyatrosu salonunda yarışma yapılıyor. Yarışmanın sunucusu ve moderatörü rahmetli Fecri Epçioğlu. Şimdi Fecri Epçioğlu dedi ki çok değerli, çok kıymetli iki lisemiz var dedi. Canla başla yarışacak dedi. İlk önce dedi bayan olduklarında Bursa Kız Lisesi'ni çağırıyorum dedi. Bursa Kız Lisesi dedi çok güzel bir Bursa türküsü seslendirecek dedi. Çemberimde gül der demez salon yıkıldı. Yuu, bütün Biga Lisesi Fecri Epçioğlu'nun üstüne. Lan o Biga türküsü diye. <laughs>
<laughs>
Bu şeyde kız lisesini desteklemeye de erkek lisesi gelmiş. Bursa Erkek Lisesi. Biz tabii yumruk yumruğa çıkışta yumruk yumruğa giriştik. Polis çağırdılar. Hadi hep birlikte gittik karakola. Gittik karakola. Evet, nereye? İşte dedik ya bu türküden çıktı kavga. Hayır, defolun dediler. Ne var, siz Biga'ya dönün, siz de Bursa'ya da gidin.
Çok çeşitli.
Peki okul dışında hayat nasıl geçiyordu? Parklar, sinemalar.
Valla okul dışında hayat, bizim bir grubumuz vardı. Baharlar, Bahar ablası, ben, Şükran. En büyük eğlencemiz Bandırma yolunda şoseye akşamüstü çıkıp orada volta atmak, tur atmak. En büyük sosyalleşmemiz oydu. Ve biz ona şey yapmak için, hazırlanmak için o gündüzden arkadaşlarla toplanıp burada model yeni çıkmıştı, oradan patronlar çıkarır. Her gün birimize elbise dikerdik, kıyafetler dikerdik, böyle giyinirdik, süslenirdik. Haydi Bandırma yoluna. O Bandırma yolu harika bir olaydı. Yani herkes birbirini görür, herkes şık giyinmiş, çok, çok hoş giyinmiş, herkes birbirine bakar, selamlar. Yani çok hoştu, merak ettiğimiz insanları görürdük. Çok güzeldi. Daha sonraları tabii o zamanlar o yazlığa taşınma olayı olmadığı için bütün Bigalılar yazında Biga'da kalıyordu. Herkes birbirini orada görüyordu. Çok güzel bir şeydi, ne diyeyim ona, sosyalleşmeydi.
Benim pek okul dışı şeyim olmuyordu. Çünkü çalışıyordum ben genelde. Ya ders veriyordum ya tarlalarda ırgatlık yapıyordum filan.
Evet.
Sizi kahkahalara boğacak bir Cevdet hikayesi anlatayım şimdi. O Çınar,
Buyurun.
Cevdet, hangi Cevdet?
bundan önceki iki Dubalan şeyinde Çınar yer aldı çünkü.
Bizim mahalledeki Cevdet.
He?
Hangi Cevdet Ali?
Cevdet Gülen. Fırının iki altında oturuyor.
Ha tamam. Tamam, biliyorum.
Şimdi öğretmen herhalde o Samsun'da.
Evet.
Samsun'da öğretmen. Ramazanlarda bütün çocuklar sokaktayız. Özellikle erkek çocuklar hiç eve gidiyor. Şimdi önce teraviye gidiyoruz. Bütün mahalle, Dumalan'ın bütün erkek çocukları. İlkokul, ortaokul. Önce bir teraviye gidilir. Teravih çıkışında ekip kurulur. Cevdet hep baş olur. O ne yaparsa arkadaki 20 kişi onu yapar. Böyle salak bir oyunumuz var diye. Teravihde de Cevdet'in en büyük zevki imamı yere kaban düşürmekti. Şimdi tam imamın arkasına geçer. Geçer.
Rüküye gidildiğinde önündekini bir iter. İskambil kağıdı gibi tak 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 en sonunda imam düşer. İmam düşer. Namazlar bozulur ama bir bakarız artık o camiler uzun süpürgeleri olur, uzun saplı. Müezzin uzun saplı süpürgeyle bizi kapıda bekliyor. Artık kime gelirse o süpürge Ulu Cami'de. Ulu Cami'de kime gelirse o süpürge koştururdu.
Ben şimdi biraz da sizin ailelerinizi sormak istiyordum. Önce Ali Bey sizden başlayalım isterseniz. Aileniz, dedeniz kimdir? Biga'da kimler diye bilinir? Çünkü belli bir yaşın üstündekiler sizleri çok iyi tanıyor ama gençler tanımıyor.
Tabii tabii.
Biraz onlara da anlatmak anlamında ailenizi sormak istiyorum.
Tabii tabii. Dedem Boşnak Kamil Çavuş. Üç oğlu iki kızı var. Ben kızlarından birinin oğluyum. Diğer kızının kızı da benim eşim. Yani ikimiz de Boşnak Kamil Çavuş'un torunuyuz.
Aa,
Dayımı belki Bigalılar hatırlar. Kabe Saffet. Sakarya İlkokulu karşı köşesinde büyük yağ variliyle, o zaman böyle şey fabrika yağları yok.
ben hatırlıyorum.
Yağ variliyle yağ satardı. Açık yağ satardı.
Şöyle uzun boyluydu değil mi?
Evet evet, uzun boylu.
Hı.
Bigalılar, yani eski onun yaşındaki Bigalılar onu Kabe Saffet diye tanırlardı. Ben de bu Kabe'nin sırrını işte geçen sene geldiğimde öğrendim arkadaşlardan. Muzaffer'den öğrendim. Muzafferlerin dükkanın önünü orası şeyde. Yağ sattığı yer çarşamba pazarında. Saffet dayım Biga Spor'un kalecisiymiş. Yıllar yıllar önce ve Biga Spor şampiyonluk maçı yapıyor. Yine o toprak sahada. Çınarlık'ta. Karşı takımı bilmiyorum ama o sırada degaj yapıyor. Dayım degaj yapıyor. Ve korkunç bir fırtınayla toz toprak kalkıyor Çınarlık toprak sahasından. Toz toprak kalkıyor. O rüzgar geçtiğinde bakıyorlar ki top karşı kalede. Aa, bütün millet tamam, Biga şampiyon, Biga şampiyon. Ondan sonra ertesi günü bakıyorlar ki biri bir pankart yazdırmış ve koca köprüye asmış. Biga'yı kurtaran Kabe, Saffet, Kabe Saffet. Kabe'li oradan geliyor. Bilmediği bir şekilde bir gol atmasından geliyor.
Evet. Peki baba dedeniz?
Onlar Makedonya göçmeni. Babam İstanbul'a göçüyorlar. Anne ve bir erkek kardeşiyle. Sadık Barutçu. Daha sonra işte annemle tanıştırılıyor ve hanım köylü olarak Biga'ya geliyor. Damat olarak Biga'ya geliyor. Babam Bigalı değil.
Evet.
Kahvesi vardı galiba değil mi Ali?
Efendim?
Kahve işletiyordu galiba.
Evet, evet.
Eski garajın, şimdi şöyle tarif edeyim. Sağ olsun Bigalıların vefa gösterip benim adıma verdikleri kitaplığın olduğu yerdeydi kahvesi. Karşı sırası da kasaplar sırası vardı. Boylu boyunca bir sürü kasap dükkanı vardı.
Garaj kahvesi. Eski garaj kahvesi yani.
Efendim?
Eski garaj kahvesi yani.
Yok, garaj kahvesi değil. Garaj kahvesinin yüzünde değil.
Değil mi?
Bu kasaplar Kocabaşçay'ın boylu boyunca kasaplar sırası vardı.
Evet.
Onun karşısındaydı. Yani yüzü farklı farklı yüzde.
Anladım. Hı hı. Ümran abla, senin ailenden biraz bahsedelim. Tabii biz aslında söyleyeyim, biz kuzen de oluyoruz.
Evet, İbrahim'le biz kuzeniz.
<laughs> Evet.
Dedelerimiz kardeş. İşte Dızman ailesi. Babam Mustafa Dızman. Annem babamın ikinci evliliği, annem ikinci evliliği. İlk evlilikten iki tane abim vardı. Bir tanesini kaybettim, Allah rahmet eylesin. Annem Biga'nın köylerinden gelmiş. O da bir şekilde annesiyle Biga'da bir ev almış, oturuyorlardı. Babamla işte tanıştırmışlar, evlenmişler. Biz iki kardeş olduk. Yani babam memurdu.
Tahrirat katibi, eskilerin bildiği hali.
Tahrirat katibi, eskilerin tahrirat katibi, yeni şu anın yazı işleri müdürü.
Evet.
Ama tahrirat katibiydi babam. Ben öyle seviyorum, öyle söylemeyi seviyorum.
Şimdi rahmetli annemle Ümran'ın annesi komşu annemi küpeleri meşhurdu. Karşılıklı camlara dizerlerdi küpe çiçeklerini. Çiçek alışverişi yaparlardı.
Evet.
Demin İzmir nereden çıktı? Biga'nın karları daha çoktu herhalde dedim ya. O zamanlar depremleri de çoktu galiba ya.
Çok.
Annem her deprem oluşunda Kagir ev bizim evden fırlar gider Ümranların eve yapışır sırtında dayardı. Ya anne o sağlam, o da bizimki gibi sağlam değil ki gel içeri derdim.
O da aynı.
Gider sokardım içeri.
<laughs>
Depremden kaçıp Ümranların eve tutsun.
Evet. Tabii.
Çok çiçek alışverişi yaparlardı.
Yani.
Ailelere ben ek yapayım. Biga'da herkes aile kökenini sorar işte, nereden şu bu falan. Çünkü her yerden gelen göçlerle oluşmuş bir şehir neredeyse.
Hı hı.
Bizim aile bir şecereyi ben çıkardım biliyorsun.
Tabii.
Biga'nın en eskilerinden biri.
Evet. Sen biliyorsun yani aileyi sen.
Evet, 1700'lere kadar inebilen baba tarafımız, yani ikimizin de baba tarafı 1700'lere kadar inen bir aile. Bir de şöyle bir özelliği var. Biga'nın ilk tüccarlarından aslında, belki sen de bilmiyorsundur. İstanbul'da 1900'lerin başında yayınlanan bazı dergilerde Dızmanzade derilerini tercih ediniz diye reklamlar da var.
Aa, bak bunu ilk kez duydum.
<laughs> Ama büyütememişler, götürememişler sonradan tabii. Onu da ek yapalım.
Götürememişler. Memur o şekilde biz de memur çocuğu olduk.
Evet.
Halbuki kiremit fabrikaları falan varmış herhalde, değil mi?
Evet, deri fabrikaları falan. Evet tabii. Büyük sürüleri şu bu. Ali Bey, o zaman sizin bir tarafınız Boşnak oluyor değil mi? Biga'da da epey Boşnak var.
Boşnak ve Arnavut. %50 Boşnak, yüzde anne tarafı Boşnak. Baba tarafı Makedonya, Arnavut.
Makedon, benim annem de Balkan göçmeni.
Evet.
Evet.
Yani çocukken gelmiş. O yüzden fazla hatırlamıyor ama babası oradan gelmiş. Atatürk işte şey vermiş o zaman bu göçmenlere, köylere yerleştirmiş ya.
Evet.
İşte Bakacak köyüne yerleşmişler. Orada yaşamışlar, çoğalmışlar vesaire. Yani annem tarafı da göçmen benim.
Evet.
Evet.
Ali'nin de babası.
Ümran'ın torunlarına kadar yansıyan komşu annemin güzelliği Balkanlardan geliyor yani.
Evet.
Evet, evet.
Evet, evet. <laughs>
Yok, amcam da güzeldi canım. O da erkek güzeliydi.
Güzeldi canım, hakkını yemeyelim.
<laughs>
Hakkını yemeyelim şimdi, Allah var.